Herkese merhaba. Veganlık karşıtı argümanları cevaplar serisinin bu 6. videosunda biz tarih boyunca hep hayvanları ve salgılarını yedik, kullandık. Bu yasal, meşru ve bu bizim geleneğimizin, kültürümüzün bir parçası şeklinde ifade edilen argümana cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle durup kendimize şunu sormamız gerekir. Bir şeyin o günün şartlarında yasal olması, meşru olarak kabul edilmesi ya da geleneklerin, kültürün bir parçası olması onun ahlaki açıdan doğru olduğunu her zaman gösterir mi? Kültürler, gelenekler, yasalar tarih boyunca her zaman değişiklikler göstermişlerdir. Yani bir zamanlar yasal olan ve kültürün bir parçası olan ve toplumda normal olarak kabul edilen şeyler aradan bir süre geçtikten sonra korkunç ve vahşice şeyler olarak nitelendirildiklerini görüyoruz. Örneğin bir zamanlar insan köleliği özellikle Batı toplumları tarafından yaygın bir şekilde kabul edilen bir kültürel gelenekti. Çoğu beyaz insanın siyahi ya da beyaz olmayan kölesi vardı ve bu gayet normal karşılanıyordu. Bu beyaz efendilerin kölelerini istedikleri gibi kullanma, onlara istedikleri gibi davranma, onları alıp satabilme hakları vardı. O zamanki toplumsal paradigmada beyaz olmayan insanlar birçok toplumsal ve sosyal haktan yararlanamıyordu. Örneğin oy veremiyorlardı, okullarda eğitim göremiyorlardı ya da herhangi bir kamusal alanda bile rahatça bulunamayabiliyordu. Siyahi insanlar için ayrı tuvaletler yapılıyordu ve beyazların kullandıkları alanlara girmeleri yasaktı ve eğer bunu yaparlarsa onlara cezai işlem uygulanıyordu. Batı toplumlarında yaygın olan inanış beyaz olmayan insanların insan türünden daha aşağıda, daha değersiz bir tür olduğu yönündeydi. Benzer durumlar kadınlar için de geçerliydi. Kadınlar temel haklarından yoksun, erkeğin bir malı olarak görülmekteydi. Bu bahsettiğim ayrımcılıkların toplumlarda hala olduğunu görüyoruz. Ancak tabii ki bazı şeyler değişti. Şu anda günümüzden geçmişe doğru baktığımızda belki de geçmişin en karanlık, en korkunç sayfalarından biri olan Nazi Almanya'sında yaşananlar o günün şartlarında normal olarak kabul ediliyordu. Naziler ve faşist yönetim halkı çeşitli algı oyunlarıyla ayrımcılığı ve kutuplaşmayı toplumda giderek daha da fazla pompalayarak bu yapılanların aslında savaşın bir gereği ve Almanya'nın iyiliği için olduğu konusunda halkı ikna etmiş durumdaydı. Toplumlar o günün şartlarında normal olarak kabul edilen ve bu şekilde normalleştirilen şeylerin aslında doğru olduğu gibi bir yanılsama içine girebiliyorlar. Normal olarak kabul edilen şeyler toplumun çok büyük bir kısmı tarafından uygulandığı için ve insanlar herkesin uyguladığı bir şeyin yanlış olmayacağı psikolojisine girebildiği için ve aynı zamanda otoritelerin de bunun doğru olduğu ve normal olduğu konusunda söylemde bulundukları için olan bitenin ne olduğunu objektif bir şekilde göremeyebiliyoruz insanlar olarak. Ancak geçmişe ya da şu anda başka kültürlere baktığımızda aslında normal olarak görülen bazı şeylerin ne kadar korkunç ve yanlış olduğunu fark edebiliyoruz. Ve şunu da fark ediyoruz. İnsanlık olarak her zaman doğru şeyleri yapmadık. Geçmişimiz gerçekten kolektif hatalarla dolu. Şunun da farkına varabilecek ahlaki yetimiz var. Şu andaki geleneklerimiz, normlarımız ya da kültürümüz yanlış olan şeyler içeriyorsa bunu değiştirmeliyiz. Geçmişten bugüne baktığımız zaman değiştirdiğimizde bir sürü şey oldu. İşte bu noktada artık yavaş yavaş fark edilmeye başlayan bir kolektif hata da hayvanları kitleler halinde sömürme, köleleştirme ve onları katletme hatamızdır. Çünkü artık net bir şekilde biliyoruz ki yaşamak için, hayatta kalmak için hayvanları kullanmamıza hiç gerek yok. Fakat yıllar boyu bunu gerekli zannettik ve binlerce yıldır hayvanları evcilleştirip, sömürüp sistematik bir şekilde öldürüyoruz. Ve bunca geçen süre zarfında hayvanları kullanılacak nesnelere, malzemelere ve eşyalara dönüştürdük. Hayvanların insanlardan daha değersiz olduğu ve aslında hissetmeyen, acı çekmeyen adeta birer makineler olduğu fikriyle beslenen türcülük, hayvanları yüzyıllar boyudur çıkarlarımız doğrultusunda kullanabileceğimiz eşyalara dönüştürmemize sebep oldu. Bu yerleşik türcü zihniyet sayesinde hayvanlara yapılan sistematik baskı ve katliamlar normalleştirildi. Bu korkunç eylemler toplumlar olarak kültürümüzün, geleneklerimizin ve gündelik yaşantımızın bir parçası haline geldi. Algımız, beynimiz, içinde bulunduğumuz kültürel normların, kodların o kadar şekillendirilmesiyle oluşuyor ki bundan bir noktaya kadar gerçekten kaçamaz ve farkına varamaz hale getirildik. Ancak kendi kültürümüzde, kendi normalleşen hayatımızdan kafamızı kaldırıp başka kültürlere baktığımız zaman yapılan şeylerin ne kadar korkunç olduğunu anlayabiliyoruz. Örneğin Çin'in ve Tayland'ın bazı bölgelerinde kedi köpek eti yemek legal. Bununla beraber hayvanlara işkence yapmanın da bir yaptırımı yok. Egzotik hayvanlar tamamen alınıp satılabiliyor ve yine yenilmek üzere satışa sunulabiliyor. Biz kendi kültürümüzde olmayan şeylere daha objektif şekilde bakabiliyoruz. Köpeklere işkence edilerek onların etlerinin yendiği bir festival olması bizi delirtiyor. Çünkü biliyoruz ki o hayvanlar acı çekiyor. Biliyoruz ki o hayvanlar yaşamak istiyor ve biliyoruz ki bu çok gereksiz. Kendimize dönüp baktığımız zaman aslında hiçbir farkı olmayan kuzu, inek, balık, tavuk gibi hayvanları yediğimiz gerçekliğine baktığımız zaman aslında aynı gereksizliği biz de yapıyoruz. Fakat beynimiz hayvanları ikiye ayırdığı için, yani yenilecek ve yenilmeyecek hayvanlar olarak ikiye ayırdığı için onların yaptıkları bize yanlış ve garip geliyor. Ancak hayvanların etik açıdan ve diğer her açıdan hiçbir farkının olmadığı gerçeği bizim algılarımızla oluşabilecek ya da değişebilecek bir gerçeklik değil. Artık hayvanların acı çekip çekmediği ya da hayvanların bir makine olup olmadığı tartışmaların yavaş yavaş sona erdiği bir yüzyıldayız. Artık kültürel kodların, normların ya da içinde bulunduğumuz bu algı manipülasyonunun dışına çıkıp kendimize şunu sormamız gerekiyor. Benim yaşadığım toplumda norm ya da çoğunluğun yaptığı ne olursa olsun yaşamak isteyen ve acı çeken birine gereksiz yere acı vermek doğru mu? Özgürce yaşamak isteyen birinin özgürce yaşam hakkını elinden almak doğru mu? Etik ve ahlak kavramları ne kadar uzun süredir uygulanıyor olurlarsa olsunlar gelenekler, görenekler ya da normlardan daha üstte kavramlardır. Geçmişte de zaten görüyoruz ki insan köleliğinin meşru olduğu zamanlarda da buna karşı çıkan insanlar vardı. Yani ahlaki yetimizi kullanarak zamanımızın çok ötesinde düşünmemiz mümkün. Kölelik, zalimlik, baskı, geleneklerimizin ya da kültürümüzün övünülecek parçaları olmamalılar. Hepimiz içinde bulunduğumuz koşullardan ve sosyal normlardan daha iyisini yapabilecek kapasitedeyiz. İnsanlığın ahlaki evrimi devam ediyor ve bir gün gerçekten bu zamanlara baktığımızda ne kadar yanlış olduğunu anlayacağız. Ama bunun için o zamanlara kadar beklememiz gerekmiyor. Bunu şu anda da anlayabiliriz. Mevcut paradigma neyi normalleştirirse normalleştirsin, Hepimizin bunu sorgulayacak hem kapasitesi var hem de bunu sorgulamaya hakkı var. Sırf bir şey gelenek diye ya da yasal diye bunun bir parçası olmak ve buna destek vermek zorunda değiliz. İzlediğiniz için teşekkürler. Serinin diğer videolarına nereden ulaşabileceğinizi açıklama kısmından görebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.